يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن، حياتهم قرآن.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in, emma ba'd. Kıymetli izleyiciler, bugün Müslümanın hayatında bilmesi gereken bazı kavramlardan ve bazı terimlerden bahsetmeye çalışacağız. Müslüman olarak bilmemiz gereken kavramların ilk başında akide dediğimiz kavram gelmektedir. Akide kavramının sözlük olarak anlamı bağlamak, sağlamlaştırmak, pekiştirmek, kenetlemek ve birbirine sıkı sıkıya bağlamak manasına gelmektedir. Akide kelimesinin sözlük anlamı, istilahi manasını da anladıktan sonra ne kadar önemli olduğunu görmüş olacağız. İstilahi olarak akide kelimesi Allah Azze ve Celle'nin bizler için seçmiş olduğu İslam dininin bütün esaslarına ve bütün hükümlerine kalp ile tasdik edip dil ile onu ikrar etmektir. Allah Azze ve Celle bizler için seçmiş olduğu İslam dininde Nebisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla bizlere ulaştırmış olduğu bu İslam'ın içerisindeki esasların tamamına, İslam'ın içerisindeki hükümlerin tamamına kalben, gönülen hiçbir şekilde şüphe ve şek duymadan iman edip dil ile onu ikrar etmeye akide denmektedir. Lugavi manasındaki bağlamak, sağlamlaştırmak, düğüm atmak, birbirine sıkı sıkıya bağlamak manası ise kişi benimsemiş olduğu akideye sımsıkı bağlanarak o doğrultuda bir hayat sürdürmesi anlamına gelmiş olur. Akide aslında bir dinin inanç esaslarının tamamına delalet eder. İlla İslam olması gerekli değildir. Terim olarak akideyi alacak olursak, yani Yahudilikte de kendi inancına göre, Yahudiliğin içerisindeki prensiplere göre bağlanan kişinin akidesi yerine oturmuş olur veya Hristiyanlıkta veyahut diğer dinlerde. Önemli olan kişinin sevmiş olduğu, benimsemiş olduğu o dinin esaslarına göre hayatta yaşamasıdır. Sımsıkıya bağlandığı, gönülen bağlandığı, kalben imtisal etmiş olduğu, dille ikrar etmiş olduğu dinin esaslarını kişi yaşamaya başladığında ise ahlak ve amel dediğimiz kavramlar ortaya çıkar. Onun için bizler Müslüman olarak İslam dini akidesini taşırız. İslam dini akidesini benimseriz. Benimsemiş olduğumuz İslam dininin akidesi ise yaşadığımız bu hayatın içerisinde amel ve ahlak olarak ne yapar? Zuhur eder ve dışarıya yansımış olur ki Rabbimizden İslam dini akidesini en güzel şekilde anlamayı, en güzel şekilde yaşayabilmeyi, hayatımızı bu dinin bu güzel esaslarıyla, hükümleriyle ihya edebilmeyi Rabbimizden temenni ediyoruz.
Kıymetli izleyiciler, kıymetli Müslümanlar, akide kelimesinin, akide kavramının eş anlamı olan tevhid manasındaki, sünnet manasında, usulüddin, fıkhül ekber ve şeriat gibi eş anlamlı olan kavramları da mevcuttur. Peki Müslüman akidesini nereden almalıdır? Bir Müslüman akidesini nereden alır? Yani akidesinin menbaı nedir? Bizim İslam akidemizin kaynağı ne olması gerekir diye bir soru gelirse, Müslüman akidesini Allah Azze ve Celle'nin kitabından ve bu dini bize hak bir şekilde ulaştıran, konuştuğunda da asla hevasından konuşmayan, konuştuğu sadece ve sadece Rabbül Aleminden gelen vahiy olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den, yani sahih sünnetten alır. Allah Azze ve Celle Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin konumuyla ilgili, ağzından çıkan o sözlerle ilgili, hayatındaki o fiilleriyle ilgili وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى buyurmakta. O asla konuştuğunda hevasından konuşmaz. O sadece kendisine vahyolunanı Allah Azze ve Celle tarafından kendisine bildirileni anlatır, kendisi de bildirileni konuşur diye Allah Azze ve Celle de bunu bize söylemiştir. Bu sebeple Müslüman akidesini Allah Azze ve Celle'nin kelamından, yani Kitabullah'tan ve Nebisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sahih sünnetinden alır. Akidemizin, dinimizin iki asıl kaynağı vardır. Bunun dışında başka kaynak yoktur. O Allah Azze ve Celle'nin kelamı ve Resulünün sünnetidir ki zaten Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de hayatı boyunca bu iki asla, bu iki kaynağı bizleri davet etmiştir. Vefat etmeden bir sene evvel bütün ümmeti toplamış olduğu veda hutbesinde de size iki şey bırakıyorum. Bu iki şeye sımsıkı sarıldığınızda asla sizi kimse saptıramaz. Sizler hidayet üzere kalırsınız. Dalalete düşmezsiniz. Dalalette olanlar da sizleri saptıramaz buyurmuştur. O iki işe ise Allah Azze ve Celle'nin kelamı ve kendisinin sünneti olarak bizlere bildirmiştir. Bu olayı en iyi sahabenin yaşantısından anlıyoruz. Yani bu dinimizin iki asıl kaynağı vardır, bunun dışında kaynağı yoktur olayını, durumunu en iyi bu dini en güzel şekilde yaşayan, bu dini yaşarken kendilerinden razı olan, hoşnut olan Allah Azze ve Celle'nin sevmiş olduğu o nesil dediğimiz sahabe neslinden anlıyoruz. Zira onlar bu dini Allah'ın kitabı ve Resulünün sünneti gölgesinde yaşamaya gayret ettiler. Bu iki kaynağın dışına asla çıkmadılar Allah Azze ve Celle de bu dini bizim için seçen Rabbül Alemin de onların yaşantısından razı oldu. Onların ortaya koymuş olduğu bu hayatından hoşnut oldu. Bu şunu gösteriyor kıymetli izleyiciler. Allah Azze ve Celle İslam dinini biz müminler için, biz insanlar için din olarak, son din olarak seçmiş ve bu İslam dininin yaşanmasıyla ilgili bazı emirler, bazı kurallar, bazı yasaklar, hudutlar getirmiş Allah Azze ve Celle. Örnek olarak da pratize adına bizlere bir örnek olsun diye insan göndermiş. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi göndermiş. Ve sahabe de Nebisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den almış olduğu kitap ve sünnet kaynaklı olan o hayatı kendi pratik hayatlarıyla ortaya koymuşlar. Allah Azze ve Celle de demiş ki ben sizden razı oldum. Radıyallahu anhum. Ben sizden razı olduğum deyip onların yaşamış olduğu İslam'ı temsil eden, İslam'ı şekillendiren, İslam'ı tabiri caizse pratik hayatlarıyla gösteren o hayattan Allah Azze ve Celle razı olduğunu söylemiş. O zaman anlaşılıyor ki bu dinin iki kaynağı vardır. O iki kaynak da Rabbimizin kitabı ve Resulünün sünnetidir. Bu iki kaynakla hayatlarını ikame etmiş, hayatlarını son nefeslerine kadar sürdürmüş olan sahabenin hayatından da Allah Azze ve Celle razı olmuşsa anlaşılıyor ki bu dinin bu iki kaynaktan başka menba kaynağı yoktur. Rabbim bu iki asla en güzel şekilde tabi olabilmeyi bizlere nasip etsin. Bu şunu gösteriyor kıymetli izleyiciler. Bizler din adına konuşan, din adına bir şeyler söyleyen kişilerden eğer onların söylemiş olduğu o sözler, onların aktarmış olduğu o cümlelerin kaynağı, menbaında kitap ve sünnet kaynaklı konuşmuşlarsa, bizlere bir şey aktarırlarken Allah'ın kitabından ve Resulünün sünnetinden getiriyorlarsa hiçbir şekilde reddetmeksizin onlar kimden geliyorsa gelsin alırız. Kimden geliyorsa gelsin onu kabul ederiz. Ama kim olursa olsun, makamı ne olursa olsun, şahsiyeti, kişiliği insanlar nezdinde ne kadar değerli olursa olsun, yaşı ne kadar büyük olursa olsun, kimliği kim olursa olsun hiçbir şekilde fark etmez. Eğer konuştuğu cümleler, anlatmış olduğu bilgiler, getirmiş olduğu haber kitap ve sünnet kaynaklı değilse, kendi görüşünü aktarıyorsa, kendisinden önceki atalarının, dedelerinin, kendisinden önceki insanların ki onlar bilime göre profesör dahi olsalar, dünyanın en bilgin şahsiyetleri dahi olsalar, din eksenli olarak biz asla kabul edemeyiz. Normal yaşamış olduğumuz hayatta tecrübelerden istifade etmeyle ilgili din alanına girmiyorsa durumuna göre ne yaparız? İstifade edebiliriz. Ama din eksenli, yani İslam dini içerisinde bizim Allah'a kulluğumuzu ilgilendiren, Rabbimize karşı mesuliyetlerimizi ilgilendiren cümleler, haberler, bilgiler bize ulaştıracaklarsa, ulaştırmış oldukları bilginin altındaki o kaynak Rabbimizin kitabı ve Resulünün sünneti değilse Kusura bakmasınlar, alamayız. Almamız caiz değildir. Almamız uygun değildir. Bu sebeple akidemizin iki menbaı vardır. Allah Azze ve Celle'nin kitabıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahih sünnetidir. Peki kıymetli izleyiciler, kıymetli Müslümanlar, Rabbimizin bizler için seçmiş olduğu İslam dininin mertebeleri nelerdir? Allah Azze ve Celle'nin bizim için yaşamamız adına yaşam standardımız olan, kulluğumuz olan İslam'ın mertebelerinin olduğu geçmektedir. Bunun mertebeleriyle ilgili meşhur bir hadiste Cebrail aleyhisselam ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin konuşması ve bilgilendirilmesi üzerinden bizlere bu dinin mertebelerinin üç olduğu aktarılmıştır. Ömer radıyallahu anh aktarıyor, diyor ki bir gün Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında oturuyor idik. Elbiseleri bembeyaz olan, saçları da simsiyah olan, üzerinde de hiçbir şekilde yolculuk emaresi alameti bulunmayan ama hiçbirimizin de tanımadığı bir kişi geldi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına kadar, yakınına kadar girdi. Ona selam verdi. Ellerini dizlerine koyup dizlerini de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dizlerine bitiştirdi ve ondan sonra soru sormaya başladı. Ve biz hayretler içerisinde kalmıştık. Hem kendisi soruyor hem de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdiğinde tasdik ediyordu. Ve o meşhur olan Cibril hadisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dini sorduğunda, bu üzerine yaşama, hayat ikame edeceğimiz bu dini sorduğunda, o dinin mertebelerini sorduğunda ilk önce İslam'ı, sonra imanı, sonra ise ihsanı, bu dinin üç mertebesini ne yaptı? Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordu ve cevabını alıp tasdik etti. Onun için dinin mertebesi üçtür. İslam'dır, imandır ve ihsandır. Bunları inşallah teker teker açıklamaya çalışacağız. Peki İslam nedir ve rükunları nelerdir? İslam nedir? İslam'ın tarifi nedir? Bizler Müslümanız. İslam'ı nasıl tanımlıyoruz? Ve İslam'ın rükunları nelerdir? İslam tevhid inancı ile Allah Azze ve Celle'ye teslim olmaktır. Allah Azze ve Celle'yi birleyerek, yani sadece onun ilah olduğunu kabul edip uluhiyetinde, rububiyetinde, isim ve sıfatlarında sadece onun varlığını kabul edip tek ilah olarak onu kabul ettikten sonra Allah Azze ve Celle'ye teslim olmaktır. İtaat ederek ona boyun eğmek ve her türlü tevhidimizi bozacak olan şirkten uzak durmaktır. Şirki reddetmektir. İslam'ın tarifi budur. Rabbim en güzel şekilde Kendisini birleyip, kendisini tevhid edip, kendisine teslim olan, kendisine boyun eğen, kendisinin emir ve yasaklarına en güzel şekilde riayet ederek şirkin büyüğünden küçüğünden, gizlisinden açığından uzak durarak hayatımızı devam ettirebilmeyi, İslam'ımızı, Müslümanlığımızı güzelleştirerek kendisine kavuşmamızı Allah Azze ve Celle hepimize nasip etsin. Peki İslam'ın rükünleri nelerdir? O meşhur Cibril hadisinde Nebi sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselam mel İslam diye sorduğunda, İslam nedir ey Muhammed diye sorduğunda sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ona cevap vermiştir. Veya meşhur bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın rükünlerini şu şekilde aktarmıştır. Buniyel İslamu ala hamsin. İslam beş esas üzerine, beş rükün üzerine bina edilmiştir, imar edilmiştir, konulmuştur. Şehadetu en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Birincisi, Allah Azze ve Celle'nin dışında hiçbir ilah olmadığına şahitlik getirmektir. Tek ilahın Allah Azze ve Celle olduğunu ikrar etmektir. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın Resulü olduğunu, Allah'ın kulu olduğuna şehadet getirmektir. Ve ikamus salati ve ita'uz zekati ve haccul beyt ve savmu Ramazan şeklinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Namazı dosdoğru ikame etmek, ondan sonra Ramazan orucunu en güzel şekilde tutmak, zekatlarımızı tas tamam verip yol bulabiliyorsak hacca gitmek olarak Nebi sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın beş rüknunu saymıştır. Ve İslam'ın beş rüknünün da bize bu şekilde ulaştığını aleyhissalatü vesselam'dan öğrenmiş bulunmaktayız. Ve tabii ki İslam'ın beş rüknü İslam'ın şiarı haline gelmiştir. Bu beş rükün bizim hayatımızın artık şiarı olmuştur. Öyle önemlidir ki bizim hayatımızda sadece sözde kalması değil, hayatımızın her alanına ulaşması gereken, hayatımızın bütün alanlarını ilgilendirmesi gereken bir şiardır bu İslam'ın rükünleri, İslam'ın bu beş şiarı. Zira bunların içerisindeki en büyük alamet kendisini telaffuz edip kalben tasdik etmemizle bizi tabiri caizse başka ideolojilerden, başka dinlere mensup olmaktan çıkartıp İslam dini çerçevesi içerisine, İslam hudutları içerisine sokan kelime-i şehadettir. En önemlisi olan bu şiarların en önemlisi kelime-i şehadet şiarıdır. Yani kendisiyle İslamlaştığımız, kendisiyle Müslüman olduğumuz, Rabbimizin razı olmuş olduğu dini kabul ettiğimiz, artık malımızın, canımızın, ırzımızın, namusumuzun, bütün mahremiyetimizin Müslüman kardeşlerimiz tarafından koruma altına alınmış olduğuna sebep olan bir kelimedir şehadet kelimesi. Allah Azze ve Celle en güzel şekilde şehadet kelimesini söyleyip hakkıyla amel edebilmeyi, o kelimenin içini doldurabilmeyi, o kelimeyle hayatımızı sürdürebilmeyi Rabbim hepimize nasip etsin. Ve bu şiarların ikincisi namaz kılmaktır. Namazı ikame etmektir. Yani İslam'ın ikinci rüknü diğer rükünlarından çok daha farklı bir konumda, çok daha farklı bir makamdadır ki zira bu dinin ikamesi ancak namazda olacağını söylüyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu dinin direğinin, bu dinin temelinin, bu dinin en önemli alametinin namaz olduğunu, namazın gözümüzün nuru olduğunu, namazımızın tabiri caizse gönüllerimizin ilacı olduğunu, namazın müminin miracı olduğunu söyleyen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve bizimle onlar arasını ayıran alamettir diyerek kastetmiş olduğu ibadetin adıdır namaz. Onlar diye kastedilenlerse Allah muhafaza Müslüman olmayan diğer ideoloji sahipleridir. Rabbim en güzel şekilde namazlarımızı da ikame ederek rızasına ulaşabilmeyi bizlere nasip etsin. Ve bu dinin rükünlerinin, İslam'ın rükünlerinin üçüncüsü ise zekat ibadetidir. Dikkat ederseniz namaz ibadeti bedeni ibadettir. Bedenlerimizle Rabbimizin huzurunda kıyamda durarak, rükûlara vararak, secdelere giderek ne yaparız? Kalbi ibadeti de içine sokarak bu ibadeti yerine getiririz. Ama zekat ibadeti mali bir ibadettir. İslam hayatımızın her alanını kuşatmıştır ya, işte bu nispetle. Sadece kalbi ameller değildir İslam. Sadece bedeni ameller de değildir İslam. İslam dünyamızda ne varsa, hayatımızda ne varsa her anını kuşatan bir din olduğundan dolayı malımıza da hükmeden bir din olduğunu gösteren bir durumdayız. O da nedir? Zekatlarımızı vermek. Ne demek? Zekat Allah Azze ve Celle'nin Müslümanların zenginlerine, nisap miktarı mala sahip olanların senede bir sefer mallarından 40'ta birini Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu kişilere, fakire, fukaraya, yolda kalmışlara, borçlulara ulaştırmasıdır. Kişinin İslam'ının alametlerinden namazdan sonraki en önemli şiarlarından bir tanesi zekattır. Zira Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra yerine geçen halife Ebu Bekir radıyallahu anh İslam'ın bütün emirlerini kabul edip zekat emrini kabul etmeyenlere karşı savaş ilan etmiştir. Bu kadar önemlidir. Yani namazı kılıp, orucu tutup, hacca gidip, İslam'ın diğer emirlerini kabul edip ama zekat vermeyiz diyenlere karşı, yani bütün emirleri kabul edip sadece birisini kabul etmiyoruz diyenlere karşı savaş ilan etmiş ve onlarla savaşmıştır. Bu sebeple Mallarımızla Allah Azze ve Celle ibadet etmemiz gerektiğini, mallarımızla İslam'ımızı, imanımızı ispat etmemiz gerektiğini asla unutmayalım. Allah Azze ve Celle mallarımız hususundaki imtihanı da en güzel şekilde geçebilmeyi bizlere nasip etsin. Devamında ve haccül beyt dedi. Allah Azze ve Celle'nin evi olan Kabe'yi hac etmek, Kabe'de umre ve hac yapma ibadetinin de dinin bir şiarı olduğunu, İslam'ın bir rüknü olduğunu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildirmiştir. Bu ise durumu olup yol bulabilen, zengin olan, yani hem bakmakla yükümlü olmuş olduğu ailesinin nafakasına sahip olan, hem de uzun bir yolculuk olacak hac ibadetine gitmek için o topraklara gidecek kadar nafakaya sahip olan ve o topraklardaki geçireceği günler kadar harcamasına, nafakasına sahip olan kişinin yol bulabilirse ömürde bir sefer Allah'ın evini hac etmesinin bu dinin şiarı olduğunu, bizlere farz olan ibadetler olduğunu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de bizlere bildirmiştir. Son olarak ise Ramazan orucu yine senede bir sefer Ramazan ayı Kur'an'ın kendisinde inmiş olduğu o mübarek ve mukaddes ayda oruç tutmayı Allah Azze ve Celle bizlere farz kılmıştır ve bu dinin şiarı haline gelmiştir. Rabbim bu İslam'ın rükünlerini en güzel şekilde yerine getirerek, İslam'ın şiarlarını hayatımızda şiar edinerek kendisine kulluk yapabilmeyi bizlere nasip etsin. Allah Azze ve Celle en güzel şekilde İslam'ı yaşayıp Müslüman bir şekilde kendisine kavuşabilmeyi bizlere nasip etsin. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Sizleri Allah Azze ve Celle'ye emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن، حياتهم قرآن.